Haydi!
Efendim merhabalar, News Türk ekranlarına hoş geldiniz değerli izleyenlerimiz. Tarih iki Aralık Salı. Evet, bugün yine karşınızdayız. Gazetede öne çıkan manşet haberleriyle ve sıcak gündemle sizlerle olacağız. Ben spikeriniz Ayten Taner ve yanımda değerli konuğum Sağlık Bakanlığı emekli üst düzey bürokratlarından Sayın Doktor Erol Afşin konuğum ve kendisi değerli yorumlarıyla bizlerle olacak. Hoş geldiniz Sayın Afşin.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, yine son dakika haberiyle girmek istiyorum aslında gazetelere geçmeden önce değerli izleyenlerimiz.
Evet.
Evet, Karadeniz'de bir gemiye daha saldırı düzenlendi ve Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan bir açıklama var. Rusya'dan Gürcistan'a giden gemi saldırıya uğradı ifadeleri yer aldı. İsterseniz hemen şöyle bir detaya girmek istiyorum çünkü bilgiler geliyor. Karadeniz'de biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Kairos ve Vırat gemilerine yapılan saldırıların hemen ardından bir saldırı daha yaşandı ve Midvolga iki tankeri Rusya'dan Gürcistan'a ayçiçek yağı yüklü olarak seyrederken kıyılarımızdan sekiz mil açıkta saldırıya uğradığı bildirildi değerli izleyenlerimiz. Evet, Denizcilik Genel Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada tekrar edelim. Midvolga iki tankeri Rusya'dan Gürcistan'a ayçiçek yağı yüklü olarak seyrederken kıyılarımızdan sekiz mil açıkta saldırıya uğradı ve hali hazırda olan on üç personelinde de olumsuz bir durum olmayan geminin yardım talebi yok ve gemi makinalarıyla Sinop'a doğru da şu an seyretmektedir ifadeleri yer verildi Sayın Afşin. Evet, şu an Sinop'a doğru seyir ediyor. Buyurun.
Tabii çok tehlikeli bir durum. Sayın Cumhurbaşkanımız da söyledi. Karadeniz'de böyle olayların olması e, Karadeniz'in e, bu hale getirilmesi çok yanlış. Ticaret savaşlarına döndürmeye başladılar. Yani e, Zelenski de Ukrayna'da kabullendi bu saldırıyı. Dün de bizim Mersin isimli tankerimiz Senegal açıklarında petrol bombalandı.
Evet.
Yani orada. E, şu anda görünen o ki artık e, şeylere, ticari alanlara, ticari lojistik alanlara saldırılar olacak. Karadeniz'de şimdiye kadar böyle bir e, olay olmadığı için çok tehlikeli. Yani bunun e, sonucu tabii Montreux'e kadar e, uzanacak bir durumu yaratmak için elinden gelen bazı büyük devletler olabilir. Onun için çok dikkatli olmak lazım. Yani biz Karadeniz'de işte yardıma gidiyoruz gibi şeyle e, ortalığı karıştırmamak lazım. Kaldı ki e, Amerika, e, şey Ukrayna ve Rusya'nın e, pek yakında anlaşma metinleri, hazırlıkları dahi, taslakları dahi hazırlandı. Bir dönemde böyle bir olayların olması e, çok yanlış diye düşünüyorum.
Evet, Türkiye e, güvenli bir koridor oluşturabilir diye düşünüyorum ben. Peki Rusya bu duruma nasıl bakıyordur Sayın Afşin?
Yani Rusya söylenen şu, artık onlar için, Rusya ile Ukrayna için şu anda ateşkes olana kadar her şey mübah, yani savaş halindeler.
Yorumunuz? Evet.
Birbirlerini, ama hep söylüyorum, iki yumurta çarptığında biri kırılırsa, çatlarsa biri şey olur.
Çünkü Rusya cephesinde Rusya Karadeniz'de artan e, saldırılara da dikkat çektiler. Rusya bunu bir terör saldırısı olarak aslında nitelendiriyor.
Öyle diyorlar tabii herkes.
Siz ne diyorsunuz bu duruma?
İşte savaşta terör, artık birbirlerine karşı psikolojik savaş yapıyorlar yani.
Peki. Peki. Evet değerli izleyenlerimiz, e, an be an e, haberlere devam edeceğiz. E, gelen sıcak gelişmelere.
Evet.
Peki. Hemen Sabah gazetesiyle başlayalım diyorum ve manşet haberi. Topyekün kalkınma seferberliği Anadolu'da dört yeni sanayi koridoru oluşturulacağını belirten Başkan Erdoğan, hiçbir şehrimizi ve bölgemizi geride bırakmadan topyekün yeni bir kalkınma seferberliğine çıkıyoruz dedi. Milli gelirimizi yıllık bazda evet bir virgül beş trilyon dolara çıkardık. iki bin yirmi sekiz hedefimiz bir virgül dokuz trilyon dolarlık ekonomik büyüklüğe ulaşmak şeklinde ifade etti ve sanayileşmeye hız kazandıracağız. Planlı sanayi alanlarımızın büyüklüğünü üç yüz elli bin hektara ulaştıracağız dedi aynı zamanda ve hem mevcut